Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoyu tabletten çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynayacağız. Bu petlerimin olmasının sebebi ben bir video çekmiştim ama o video olmadı. Burası ne ya? Gift. Tam 4 tane. Çok da güçlü bu petler. 30 trilyonluk falan. Şu ne? Oha. Bu ne? Güzel ama güçsüz bu bir şu an iki petlerimden. Magnet Teamwork Gift 1. Glittering Agility Teamwork. Glittering Agility Coins. Royalty Agility Teamwork. Oha. Acaba burada da olsa varmış. Sandık diyecektim ya, hediye kutusu. Noob mu? Bana noob deme. Bir tane daha mail kutusu. Ama bu açık değil. Ha, aynısı. Bir bakalım ne verecek. Güçsüz abi. Güçsüz şeyleri almıyoruz. Benim Forest'ta ışınlanmam lazım.
Hemen güçlendiriyoruz. Banka 7,5 milyondu değil mi? Pro Elite. Bu ne? Bu ne hız? Bir videoda izlemiştim. Buranın kaç para olduğunu ve buradan bunları yapınca neyin güçlendiğini izlemiştim. Bu var ya. Bundan yapınca güçleniyor. Şarjımız az. Şarj. Şarj. Konuşmayı unuttum. Bu acaba nasıl alınıyor? Neyse, ikinci partında nasıl alındığını da öğreniriz. Bendeki petleri daha bilmediği için. Sen de kırıl. Ezbız. Master'ı güçlendireceğim ben. Şimdi buraya paramız yetmiyor arkadaşlar.
Nurbanu geldi.
Ne yapıyorsun?
Video çekelim Nurbanu. Yardım edeyim bari ya. Adamda huge mu var? Yok. Huge değilmiş. Kesin onu trade aldı ha. Kesin.
Ne diyorsun?
Pet Simulator X.
Kaç aydır oynamıyorum ya.
Nurbanu gider misin? Bir de bu petler de Dark Matter yani. Şunu kır, şunu kır. Kır, kır. Kırıl. Kırıl.
Abi ben kesinlikle senden girmedim.
Your friend Princess Rosas şöyle thanks friends.
Ya.
Hani girmemişler?
Girdim, girdim, girdim. Ne?
Gördünüz mü arkadaşlar? Nurbanu'nun yalan söyleyememesi işte. Nurban yalan söyleyemiyor. Söylese bile hiç inandırıcı gelmiyor. Ne ha? Ha.
Vallahi bayağı da kasmıştım ya.
Ne yapayım?
Üzüldüm be.
Nurbuş neredesin?
İlk başta bölümdeyiz.
Daha. He. Orası galiba Tavın mı? Tamam. Tavın. Tavın.
İkinci bölümde çöktük.
Ne haber?
Allah.
O ne? Bir tane daha hediye kutusu. Nurbanu gel beni takip et.
Neredesin?
Arkandayım bak, buradayım ben.
Aha buradasın.
Gel gel gel. Bak bunu aç. Bunu aç.
Abi sakın açma. Yoksa ben pür sanırım.
Açtım bile.
Ne? Ben açmadım.
Evet. Herkese farklı.
Oha! Bu ne?
Ne oldu? <laughs> Çok güçlü değil mi?
Oha bu ne?
Oyunun ilk başında bana da çok yardımcı oldu bu.
Valla ben daha yeni öğrendim ben.
Nurbanu gel. Benim bildiğim başka bir yerde daha var.
Tamam ben seni takip ediyorum. Ha orada da var, ben de gördüm.
Sonra da diğer buradan bir bölbe.
Hadi düşürdüm.
Sonra burada şuradaki düğmeye bas. Hadi Nurbanu gel şimdi.
Neredesin?
Nereye gidiyorsun? Ya topun yanına gitsene.
Ne kapının yanında.
Şuna bas.
Anne burası nereye götürüyor?
Anne mi? Nurbanu gel, buralarda da bir tane vardı.
Allah.
Ben de şu an ben aldığım
Aha ben buldum.
için şu an gözükmüyor değil mi arkadaşlar?
Abi sen bana gösterme, ben alırım. Oha burası çok güzel.
Ben sadece 3 tanesinin yerini biliyorum.
Burası çok güzel. Başka var mı?
O üçüncüsünü de daha yeni buldum. Şaka şaka, ben 4 tanesinin yerini biliyorum ama bir tane, ama dördüncünü almak biraz daha zor.
One. Aa.
Benim de almam zor.
Üçüncüsü nerede?
Üçüncü bölgeyi geçmem lazım.
İkincisi nerede ya? İkincisini bulamıyorum.
İkincisini de aldın. Ay şu an sen 3 tane aldın, ben de 3 tane aldım. Bir tane de orada videolarda izledim. Orada bir tane papağan var, çok onu bulunca çok güzel güçler veriyor.
Ben kazanın içine Ne arabanın şeyin içine
Çok güzel şeyler veriyor, ne gücü. Ama herkese de aynı olmayabilir.
bulabileyim ya.
Dördüncüsü bulmak cidden.
Arkadaşlar bakın ben demiştim şurada.
Nerede?
Aa, ben oraya geçemiyorum ki.
Aa, ikinci bölümde galiba. İkinci bölüme ben geçebiliyor muyum abi?
Nurbanu kabul et, sana pet vereceğim.
Aa. He. Yes diyeyim mi?
Evet.
Dedim. Oha! Oha abi!
Al şunları.
Oha abi. Hangisine basacağım?
Yes. Yani yeşil. Dedi.
Oha abi!
Bir versene Nurbanu. Ne oldu?
Oha oha, bu ne?
Ney ne? Çok mu pahalı?
Hı?
Godlike mı? Ben Insane Hacker'dayım. Bir şey daha alıyoruz Nurbanu sana. Sendekiler de güzelmiş. Bir dakika, North Pole Wolf. Nasıl?
Ben petleri zıplamalısın bile.
Onu ben kıracağım.
Abi karşıya geçmeye benim yetiyor mu?
Yetmiyor. Dur. Belki. Bakalım hemen. Yetiyor yetiyor.
Seninki yetiyor mu? Oha abi.
Benimki fazlasıyla yetiyor. Bak ben şuradayım.
Oha benimki de ne oldu da?
Nurbanu geliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi burada kırmaya başla benim gibi.
Ben şu an kırmaya ihtiyacım yok.
Var.
Var da biliyorum. Bir şeyler bakıyorum. Tamam.
Abi adam 2021'incisini bitirmiş ya.
Hadi yapın siz. Ne yapın abi?
Onu kıramıyor galiba arkadaşlar.
Siz yapın artık. Abi sakın alma.
Yardım ettim. Ben de 3 kat falan verenleri kırıyorum. 5 kat veriyor. Bu yeni gelen özelliği seviyorum. Bir kere bana 100 kat çıkmıştı bu arada arkadaşlar. Hatta bir kere de değil, bir 3 kere falan.
Yetiyor.
Aha torba.
Yetiyor 31.
Aha aha.
Yaşasın.
Yuppi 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 torba torba torba.
Ben geçtim. Senin olduğun yeri geçtim. Orada papağan orada, papağan orada. Yaşasın.
Abi ben bayağı toplamaya başladım. Şu.
Dediğim papağanı da size göstereyim arkadaşlar. İlki dişlir.
Abi şu an benim şu pati, kahverengi pati var ya, ben şu an onlardan bir sürü topladım.
İşte bu. Elfmiş bu.
Vallahi billahi 100 milyar tane falan topladım ya.
İşte dedim ben, o kadar fazla veriyor ki bu.
Bitmiyor, topla topla. Aha şurada da var.
Kalmış şurada.
Pati. Şu torbalar da çok iyi ya. Veriyor.
Paracıklarım yine bitmesin. Bari iyi bir şey gelsin ya. Present dog.
Ben şu torba, büyük torba arıyorum. Hadi gelsin ya.
Artık yok, yetmiyor daha.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Nurbanu'ya vereyim o zaman bu petleri de.
İyi.
Yeşile bas. Tamam, şimdi o petleri nasıl takacağını bilmiyorsun. 3 milyar, <laughs> 1 milyar. Şu an en güçlü petleri şunlar.
Ana.
Daha da güçlendi.
Güzel.
Bazı şeyleri yapalım.
Aha abi.
Ona dokunmuyorsun Nurbanu.
Gidemiyorum ya. Sanki. Le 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 şarkısı dinliyorlar ya. Böyle bozukluğu çalıyor.
Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Azıcık kasacağım.
Eski pet eskiden oynadığımda çok az veren.
Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu zıpla. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olun.
Abi.
Like atın, bildirimleri açın.
Ben kaçıyorum. Ben kaçar.
Böylece hem beni sevindirirsiniz. Böylece daha fazla video belki atabilirim. Bilgisayardan atamam, onu söyleyeyim ilk önce. Neyse. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.